Abi oradan nereye araba geliyor oradan?
Evet, şu an Türkiye'nin en önemli geçiş güzergahlarından biri olan D100 Karayolu Selamlar Köyü mevkiindeyiz. Yol durmuş durumda. Evet, trafik tamamen kilit olmuş durumda. İstikametine doğru yol yavaş da olsa seyrediyor. Fakat şöyle döndüğümüzde İstanbul istikameti tamamen kilit olmuş durumda. Yolun nereden itibaren bu şekilde olduğunu bilmiyoruz. Fakat şu anda İstanbul ve Ankara'nın tam orta noktasındayız. DÜZCE Selamlar Köyü'ndeyiz. Durum bu. Değerli arkadaşlar. Vatandaşlar da tabii ki birbirlerinden bilgi toplamaya çalışıyorlar. Yani insanlar şaşırmış durumda. Çok kötü yani durum.
Aynen, çok kötü.
Şeyden geliyor, fabrikadan geliyor. Biz 1,5 saattir şey yapıyor.
Ne taraftan abi, ne taraftan?
Şeyden geliyor, Sıray'dan geliyor.
Citylight, otoban ne alemde? TEM otoyolu?
Kapalı.
Otoban da mı kapalı?
Her yer kapalı.
Yani karayolları şu an tamamen sınıfta kalmış durumda.
Karayolu yok ki. Kimi arıyorsan o ona yönlendiriyor, ona kimse yok.
Vatandaşlar tabii ki haliyle bu duruma tepki gösteriyorlar. İnsanlar yolda kaldı. Arabada çoluk çocuk olanlar var. Herkes araçlarından inmiş durumda. Şöyle ayak altından kaçalım. Evet, insanlar yolu açmaya çalışıyorlar. Kısa mesafeye gidecek olanlar en azından bu keşmekeşten kurtulup evine gitmeye çalışıyor. Ama uzun yola gidecek olanlar çok zor durumdalar şu anda. Hiçbir şekilde yetkili kimse yok. Biz aşağı yukarı yarım saattir buralardayız. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi vatandaşlar traktörler yardımlarıyla yol almaya çalışıyorlar. İnsanlar zor durumda. Reis, senin yolculuk ne tarafa?
Ben geri döneceğim.
Geri dönmeye çalışıyorsun.
Fabrikadan çıktık, geri döneceğiz de.
Ne tarafa gidecektin? Gümüşova tarafına mı? Nereye?
Yok, Çilimli.
Çilimli'ye gideceksin. İnşallah, hadi bakalım, hayırlı yolculuklar diyelim.
Geçmeye çalışıyoruz bakalım bir saat.
Yani en azından buradan tersten geçebilsen. Evet.
Tabii ki bu bekleyiş bir süre sonra muhtemelen insanların sinirlerinde de gerginlik yaratacaktır. Yani herkes bu kadar sakin olmayacak. Bir süre sonra insanlar daha da tepki gösterecektir diye düşünüyorum. İnsanlar alttan geliyor. Trafik iyice içinden çıkılmaz bir hale geldi. Yani yol artık tamamen kilit olmuş durumda. Yani vatandaşların kendi çabaları da aslında bir yerde işleri daha da güçleştiriyor. Çünkü şu anda buraya karayolları ekipleri gelme ihtimali hiç yok. Yani yol tamamen kapalı. Evet, ambulans gelmeye çalışıyor. Şuradan ambulansa. Evet. Bakalım ambulans bu zorluktan nasıl geçiyor? Allah yardımcıları olsun. Buradan bir ambulans. Gerçekten zor durumda insanlar. Şöyle. Evet. Ambulans buradan beri muhtemelen entegre hastaneye gitmenin derdinde. Şu anda araçlar geri dönmeye çalışıyorlar. Bir kısım Selamlar Köyü içinden Cumayeri'nin alt tarafından hareket etmeye çalışıyor.
Ben sizin yerine olsam Cuma'yla bir uğrarım abi. Yol açıldıktan sonra devam ederim. Yol şu an aşağıya doğru 6-7 saat kapalı. Aşağı yoldan böyle Cuma'yla git abi.
Ambulansla aşağı git.
Cuma'yla ilçeye gideceksin. Orada biraz konaklamandan sonra devam edersiniz yolda.
Evet. Yani iş gittikçe daha da kötü hale geliyor. Başta olsa ilerlemeye çalışıyor. Uzun bir araç kuyruğu var şu anda. Araçlar konvoy halinde devam ediyorlar.
Şöyle. İnsanlar ışıklarda durduktan sonra hareket etmekte güçlük çekiyorlar. Bir kamyon geliyor. Bunun gelişi hiç iyi değil. Azıcık kaçalım şöyle. Evet, DÜZCE bölgesi uzun zamandır böyle bir kar yağışı görmemişti. Evet. Ankara istikametinde yolda bayağı bildiğiniz bir buz tabakası var. Şöyle insanlar zor şartlarda ilerlemeye çalışıyorlar. İnsanlar adeta şaşırmış durumda gerçekten. Çünkü buralarda böyle bir şey görmeye alışkın değiliz. Yaklaşık 20 küsür 30 yıl belki de 30 yıldır yolun en azından bu kesiminin trafiğe kapanıldığı görülmemiştir. Benim telefon şarjı bitti, kapandı. Bu başka telefon. Ya kapattık bir kere ya. Yalnız bu araç yoğunluğu bu gidişle muhtemelen bir süre sonra bu tarafta kapanacaktır. Çünkü gerçekten çok uzun konvoylar haline gelmeye başladı araçlar.
Ama ışıklar da değişmiyor ülkelerde ya.
Ankara istikameti açık.
Işıklar değişiyor ya, millet yavaşlamıyor.
Bir ambulans görüyoruz şu anda. Ambulans bu yolda ilerlemeye çalışıyor olan gücüyle. Evet, şöyle.
Araç boş. Ambulans boş.
Şöyle sağdan soldan gitmeye çalışıyorlar. Sağlık ekiplerinin tabii işi zor gerçekten.
Herkes falan ne? Ama bilerek yavaş yavaş. Ama çiçek onlara amına koyayım. Polis ya sorusu yok muydu amına koyayım? Böyle bu kadar değil ya. Bayağı sarı. Annem işte bir yaslanayım dedim. Annem gidelim bize ana nasıl gidelim bilmiyorum. Amına koyayım gelirsen geçen alırsın. Toros mu? Geçiyor amına koyayım. Ben var ya öyle araba bilmiyorum. Toros koyu lastiği var. Lastiği yok.
Sanki İstanbul istikameti biraz açılacak gibi bir hareketlilik var.
Borç morç şey yapmıyor mu? Bak bilmiyor.
Zor şartlarda ilerlemeye çalışıyorlar.
Ben borç tanımam diyor. Bir tane Toros olsa ondan iyi gider o.